Herkese merhaba. Yeni bir hafta, yeni bir video. Evet, bugün de kırmızı kırmızı elmalarla geldim. yediden yetmiş yediye herkesin sevdiği. Böyle çıtır çıtır, kıpkırmızı. Yediğiniz zaman böyle onun zevkine vardığınız kırmızı kırmızı tatlı mı tatlı. Güzel bir tatlı ama şeker. Elmalı şeker. Evet, sadece çocuklar için değil, büyükler için de ayrı bir zevktir. Oturduğunuz zaman böyle televizyon seyrederken ya da evlatlarınıza sevindirmek için eline verdiğiniz saplı şeker, elmalı şeker, ne derseniz adına dışarıda satılan ama şu aralar tezgahlarda ya da başka bir yerlerde satılmayan elma şekerlerini bugün evde yapıyoruz. Evet, hani hepimizin hatırlayacağı cadı vardı ya, hani bir masal vardı. Cadının e, zehirli elmayı uzattığı, prensese uzat, uzattığı e, zehirli elma vardı. Ben size zehirli elma uzatmıyorum. Tatlı mı tatlı, güzel bir elma, elma yapacağım. Tatlı elma yapacağım. Evet, e, malzemelerini hemen koyuyorum. Beraber yapalım mı? Hadi bakalım. Bir bardak su, iki bardak toz şeker. Şu elmaları da şuraya atayım. Ondan sonra gıda boyası tavsiye etmesem de böyle biraz kanlı canlı olsun diyerekten gıda boyası aldım. Bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığını doldurmayın. Böyle bir çay kaşığı da olabilir. Bir çay kaşığı da gıda boyası içine koyacağım. Bunları böyle güzelce karıştıracağım. Evet. Bunu güzelce karıştıracağız. Reçel kıvamına gelecek. Ondan sonra birazcık fokurdadıktan sonra yarım limon suyunu da ekleyeceğim. Ondan sonra böyle reçel kıvamında olacak. Elmaları e, ona bulayıp çubuğa takacaksınız. Bu kadar basit. Hadi bakalım yapmaya geçelim. Evet, kaynıyor. Böyle fokur fokur kaynıyor. Bu tam böyle reçel kıvamı gibi olacak. Şu anda kaynamaya başladı ya. Yarım limon suyunu da dökün. Güzelce karıştırın. Biz küçükken bunlardan çok yiyorduk. Vallahi. Şimdi o geldi aklıma.
Ee, böyle mahallede oyun oynarken oradan geçen e, böyle elma, elma şekeri satan amcalardan elma şekeri alırdık. Bir de ayrıyeten yanında pamuk şekeri alırdık. Hiç denediniz mi bilmiyorum. Elma şekeri yedikten sonra üstüne bir de pamuk şekeri yerseniz o ağzınızın ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Ağız burun komple yapışıyordu o pamuk şekerleri. Hatta bazen ceza vermek için elma şekeri alırdık arkadaşa. Bir de üstüne hemen pamuk şekeri yemesini söylerdik. Gülerdik haline. Ne günlerdi. Gerçekten her şey eskide kaldı. Eskinin bir tadı bir lezzeti vardı. Şimdi de bunları evde yapıyoruz. Allah'a çok şükür bu sıkıntıdan kurtulacağız. Az kaldı az. Vallahi az kaldı. O yüzden devam. Sabrımıza devam. Mükafatını göreceğiz Allah'a çok şükür. Evet, fokur fokur kaynıyor kıpkırmızı. Biraz daha koyulaşsın. Hepiniz bilirsiniz değil mi o masalı? Cadı uzatıyordu ya hani böyle Pamuk Prenses'e. Ee, zehirli elmayı yesin diyerekten. Şimdi o geldi aklıma. Ben cadı değilim. <laughs> Çok tatlıyım be vallahi. O yüzden size hiç zehirli elma yedirir miyim? Güzel tatlı tatlı elmalı şeker yiyeceğiz. Çocuklara vereceğiz. Çok yapın. Konu komşunuzda çocuklar vardır. Onları da verin. Onları da sevindirin. Böyle akşamleyin ağzınız gözünüz böyle kıpkırmızı olmuş şekilde oturun. Yerken de beni yad edin. Figen nereden yaptın? Kıpkırmızı olduk. Elimizin ağzımızın haline bak. Ama zevkli oldu dersiniz illaki. Evet, fokur fokur kaynıyor. Güzel güzel kaynasın. Birazcık daha koyulaşsın. Ondan sonra elmaları batıracağım. Evet, şimdi içine koydum elmaları güzelce her tarafının kıpkırmızı olmasını sağlıyorum. Evet, buzdolabında bir saat kaldı. Şekerlerimiz kırmızı kırmızı güzel duruyor. Sertliğini kontrol edelim mi? Şöyle bakalım çıtır çıtır olmuş mu? Bir kaşık alayım. Size dayanıklılık testini bir çözeyim bakayım nasıl olmuş olmamış. Çatlatalım mı? <laughs> Hadi bir, iki, üç.
Gördünüz değil mi? Görmediniz mi? Vallahi çatlıyor. Yani bu ne demektir? Güzel, sert olmuş. Tam böyle e, ağzınıza layık, dişinize layık, dişlerinizle böyle savaşan bir elmalı şeker yapmışız. Hatta bu elmalı şekeri aşka benzetenler de var. O geldi şimdi aklıma. Hani derler ya, önce tatlı gelir, cazip gelir. Bakarsın kırmızı kırmızı seni çeker, tatlı çeker. Ondan sonra yersin, yalarsın, bitirirsin elmayı. Ondan sonra elinde ne kalır? Sapı kalır. Aşk neymiş? Bir elma şekeriymiş. Öyle derler. Demek ki ihanete uğrayanlar mı dedi, bunu bilemiyorum ama aşk bir elma şekeri de olsa yemesi çok keyifli, çıtır çıtır. Evet, benden bugünlük bu kadar. Başka bir videoda buluşmak umuduyla. Abone değilseniz abone olun. Like atın, yorum yapın. Evet, katkılarınızı bekliyorum. Elmalarla güzel bir elma şekeri yaptık. Çocuklara dağıtın. Kendiniz de yiyin tatlı tatlı. Tekrardan Ramazanımız mübarek olsun. Ağzınızdan tadınız, evinizden bereket eksik olmasın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.